Gel bakalım.
Aa, ne oldu Batuhan'ın gözüne?
Batuhan çok iyi oldu. Gel gel. Aa, yakaladım. Hadi. Aa! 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 Oo, işte bu. Ah oğlum, oğlum. Ne oldu? Ne oldu babacığım? Aa, gözün. Top mu geldi? Aa tamam. Bir dakika dur. Hemen şuraya oturtayım seni. Bir dakika. Aa, şöyle bir otur. Hemen. Annesi.
Ne oldu Batuhan?
Top oynuyorduk.
<gasps> Ne oldu Batuhan'a?
Gözüne top geldi.
Ay inanmıyorum.
Evet.
Nasıl çarptı gözüne ya?
Yanlışlıkla top geldi yüzüne.
Eyvah! Açamıyor musun gözünü?
Açamıyor.
Eyvah, hemen ambulansı ara. Çabuk çabuk çabuk.
Hemen arayalım hemen. Hemen arayayım ambulansı. Alo, ambulans mı? Hemen gelebilir misiniz? Oğlum top oynarken yanlışlıkla gözüne top geldi. Tamam tamam, hemen iniyoruz biz aşağıya.
Babacığım çabuk ambulans gelsin.
Tamam gel. Gel, ambulans geldi. Seni hemen götüreyim ben. Hadi hemen gidelim. Hadi biz gidiyoruz, sen bizi burada bekle.
Tamam tamam, haber verin ama.
Tamam peki. Hadi bakalım. Gel bakalım.
Aa, ne oldu Batuhan'ın gözüne?
Batuhan çok iyi oldu. Gel gel. Gel bak, doktora gittik biz. Çok iyi oldu Batuhan. Otur bakalım. Şöyle yat bakalım oğlum. Evet. Şimdi böyle yatacağız. Doktor kapattı.
Ay ne oldu benim oğluma? Gözüne bant takmışlar. Ne yaptınız peki?
Bak şimdi doktor muayene etti ve Batuhan'a ilaçlar verdi. Bak bu bir fıs fıs. Bunu Batuhan'ın gözü için verdi doktor. Gözüne yapacağız. 1, 2. Evet. Ondan sonra da bir tane de damla. Bunu da gözüne damlatmamız için verdi. Aç bakalım gözünü. Pıt pıt.
Pıt pıt.
Doktor dedi ki bundan sonra oyun oynarken daha dikkatli top oynayın. Böyle yaramazlıklar yapmayın dedi. İlaçların etkisi geçene kadar da bu kapalı kalsın. Sonra da hemen çıkartın dedi.
Gözümüzün bandını açmıyormuşuz Batuhan. Birazcık böyle kalacağız, tamam mı? Tamam.
İlaçlarımızı düzgünce kullanırsak gözü hemen iyileşecek.
Tamam o zaman. Hadi güzel, daha güzel bir oyun oynayalım şimdi.
Hadi bakalım.